Videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Akif. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Extreme Car Driving Simulator oynayacağız. Ee, açılsın bir size arabalarımı falan sana ara, size arabalarımı göstereceğim. Bakın nasıl arabalarım. Param parama bakın. Param şöyle. Tabi bu kadar parayı nereden kastım derseniz hile yaptım. Yoksa bu parayı kasamam yani. Hmm. Arabalarım şöyle. İlk arabamdan sonra arabama kadar gideyim. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Beşincisi bu. Altıncısı bu. Yedincisi bu. Sekizincisi bu. Dokuzuncusu bu. Onuncu bu. On birinci bu. On ikinci bu. On üçüncü bu. On dördüncü bu. On beşinci, on altıncı, on yedinci, on sekizinci ve on dokuzuncu aracım. Böyle. Araçlarım bu kadar. En son arabadan en geriye gideceğim. Önce bir offroad yapalım arkadaşlar dışarıda. Arkadaşlar burada gribim ama sizi düşünerek video çekiyorum. Yani niye bu kadar bunu çekiyorsun derseniz gribim ama sizi düşündüğüm için video çekmeye devam ediyorum. Gördünüz mü paramı arkadaşlar? Çok fazla param var. Biraz offroad alanına gidip offroad yapacağız. iki yüz basıyor, güzel. Bir de V I P aldım ben. E, hileli yüklediğim için bende V I P de var yani. V I P hileli yüklediğim için bedavaya V I P oldum yani. Oyuna bedavadan V I P yani. Yani hileli yüklediğim için böyle güzellikler alabiliyor. Ee, offroad alanına gidelim şimdi şuradan. Ve iki x e, kilometre geliyor çünkü V I P oldum. Au, çarpacaktım az kalsın. Au, çarptım bile. Ama evet, geldim buraya. Tamam, devam et. Mike aradı beni. dört çarpı dört araçlarla bu araziyi. Bir offroad yapalım. Offroad'u nasıl bu arabamızın ona bakalım. Bu arada, bu arada oyunda e, bugün ile yaptım. Nasıl olduğunu test etmek için şimdi video çekerek e, test edecektim. Bir aklıma geldi. Video çekerek test etsem daha iyi olur dedim ve test ediyorum. Bu arada sesini kıstım çünkü çok ses olunca hiç ses duyulmuyor diyor. Yani yoksa kısmazdım. Bu kadar param var.
Arabam nasıl arkadaşlar? Motoru falan açık hep. Beğenenler yoruma yazsın bu arada. Abi araban çok güzel diye yazabilirsiniz yorumlara da. Bir garaja gidelim. Sırada başka bir offroad arabasını test etmeye geçelim. Ya da boş verin. Offroad arabasını, offroad arabasını biz direkt hızlı araçlara geçelim. En sondaki arabayı test edeceğim. Bunu böyle mi yapsam arkadaşlar ya? Böyle daha iyi gibi ama. Ama böyle kalsın bence. Böyle daha iyi şimdi. Arkadaşlar şu araca bakalım. Şu aracı alınca şey daha iyi. Şu aracı almam gerek. Onun için bu kadar kilometre yapmam gerek. V I P'e bakalım. V I P olmuştum zaten. Boş verin siz. Anam arkadaşlar. Şunu bir de şunu alalım mı? Alalım. Zaten paramız çok. Açalım hemen. Arkadaşlar hedefim o şey arabasını almak. Niye? Onun çok güzel bir skin'i, skin'i vardı. Ha bak şöyle bir skin'i var. Şu aracı almam gerek o yüzden. Ee, bu aracın şöyle bir skin'i var. O yüzden bu aracı almaya çalışıyorum. Hmm. Bu araçla çıkalım bak. Bu araç çok iyi. Arkadaşlar burnumu çekiyorum hala. Çünkü hastayım. Oy, bu ne abi? O, arkadaşlar araba roket roket. Harbiden araç roket. Bakalım şimdi girelim. Arkadaşlar videonun bitmesine çok az. Uf! O ateşi gördünüz mü arkadaşlar? Bununla tabi burada sürülmez bu araç. Bu aracı gideceksin havalimanında süreceksin. Yani bu araç da burada imkansız. Burada sürmek bu aracı. Aslında offroad burada da iyi giderdi ama havalimanında hızlı gideceği için havalimanını tercih ediyorum. Of, nasıl çarptı. O arabanın önü kırılmıyor. Neden? Önünde korumalık var. Çok pis araç ya. Nitrosu bile var arabanın. Bas git şimdi. Bedava havalimanı işte.
Uf uf uf. Mis gibi abi. Bas git işte. Lan dön. Puh, çok hızlı ara. Nitro'ya bastı az önce. Bak bak bak. Gitsin biraz. Uf, Nitro'yu görüyor musun? Nitro'ya bastı. Araç Nitro'ya basınca çok iyi döner. Bu araç çok iyi döner harbiden ha. Bak Nitro'ya basıyor. Bak şimdi. Bu araba çok iyi drift atar. Onu biliyorum. Bir de bu araç üç yüz basmıyor. Burada gittiğim için üç yüz basıyor şu an. iki yüz lira falan çıkıyordu normalde bu araç. Ya burayı yüz yapmam gerek o arabayı almam için. Hadi devam edelim. Bu taktik bu arada çok iyi bir taktik. Çok hızlı kilometre kasıyorsunuz. Benimki daha hızlı kilometre kasıyor. Niye? iki x'im var. Uf, nitroya basarak uçtum. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu videoya bir milyon ya da yüz bin like bekliyorum. Hadi bay bay.